Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hayırlı Ramazanlar dileyerek başlayalım. Gündemde iki tane önemli konu var. Birisi muhalefetin başlattığı yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede kampanyası. Diğeri kripto paralar. Aslında her ikisi de çok önemli bir konuyla bağlantılı: yeni dünya düzeni. Bugün e, çoğunlukla duymuşsunuzdur, büyük sıfırlama ya da Great Reset, Big Reset isminde bir şeyler dönüyor. Her zaman olması gereken kışın Davos toplantısı ertelendi. Yazın, yaz aylarında yapılacak. Bunun hazırlıkları yapılıyor. Dolayısıyla e, biz perde arkasında neler dönüyor? Gelin bugün hep beraber bakalım. Dilim döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Fakat önce küresel finans sistemi hakkında kabaca bazı bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Hepinizin bildiği üzere dünyanın rezerv para birimi dolar. Uluslararası ticaret dolarla yapılıyor. Peki bu doları e, kim kontrol ediyor, kim üretiyor? Amerikan Merkez Bankası, Federal Reserve. Yine başka bir soru. Federal Reserve kimin? Amerikan devletinin mi? Hayır, maalesef öyle değil. sekiz tane büyük aile Federal Reserve'ın hisselerine sahip. Dolayısıyla dünya piyasasındaki ve dolayısıyla Amerika piyasasındaki dolar miktarını yaratmak, azaltmak veya çoğaltmak bu ailelerin elinde. Peki Federal Reserve karşılıksız para basabilir mi? Basamaz. Bu mekanizma nasıl işliyor? Şöyle oluyor. Amerikan Federal Hükümeti'nin diyelim ki paraya ihtiyacı var. Topladığı vergiler yeterli gelmedi. E, paraya ihtiyacı var. Bir borç senedi yazıyor Amerikan Merkez Bankası'na. Amerikan Merkez Bankası da bu borç senedi karşılığında banknot olarak dolar basıyor veyahut da kredi olarak Amerikan Federal Devleti'ne sıfır bir cinsinden, elektronik cinsinden krediyi aktarıyor. Böylece yoktan dolar vaat edilmiş. Aslında diyorlar ki bu doların bir karşılığı var, Amerikan devletinin borcu. Aslında ortada bir karşılık yok. Yoktan var edilen bir para var. Bu düzenle yeşil kağıdı dünyaya pazarlayarak Amerika Birleşik Devletleri bütün ülkeleri soyuyordu. Dolayısıyla Fed'in sahibi olan bu aileler de bu soygunun en tepesinde yer alıyordu. Şimdi bu sistem yavaş yavaş çökmeye başladı. Bunun yerine yeni bir sistem arayışı var. Bu sistem arayışı nasıl? Önce şundan bahsedelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin sekiz yılındaki borç stoğu on trilyon dolar civarındaydı. Hatırlayın, iki bin sekiz yılında çok önemli bir şey oldu. Emlak krizi.
Emlak krizi sebebiyle Amerika'nın en büyük yatırım bankası Lehman Brothers battı. Onun batması diğer şirketlerin batmasını tetikledi. Kapitalist sistem tarihin en büyük krizine girdi. Bu krizden çıkabilmek için buldukları yöntem batan kuruluşları, batan bankaları kurtarmak için Federal Reserve'ın daha fazla para basmasıydı. Yani iki bin on yılında on trilyon dolar olan Amerika Birleşik Devletleri'nin borç stoğu giderek artmaya başladı. Günümüze geldiğimizde bir, bir buçuk sene önce Covid vakası çıktığında yine bu genişleme politikası dediğimiz para basma politikasına devam edildi. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin toplam borcu yirmi sekiz nokta iki trilyon dolara ulaşmış durumda. Şimdi yeni seçilen başkan Joe Biden da dedi ki devleti yeniden inşa etmek, altyapıyı yeniden inşa etmek, insanları ekonomik olarak refaha kavuşturmak ve Covid ile mücadele etmek maksadıyla bir paket açıklıyorum. Bu paket çerçevesinde biz bir nokta dokuz trilyon dolar harcayacağız. Yani kabaca iki trilyon dolar. E nereden bulacaklar bu parayı? Bu para da bir şekilde yoktan var edilecek. Şimdi kabaca bir hesap yapalım. iki bin sekizde on trilyon dolar vardı. Bugün günümüzde otuz trilyon dolar borç. E yirmi trilyon dolar fazladan para basılmış. Bu miktarda bir para basmak paranın değerini düşürür. Enflasyonist etki yaratır. Ve dolayısıyla Amerikan dolarının şimdi çoktan dünya rezerv para birimi olma kabiliyetini kaybetmesi gerekirdi. Fakat böyle olmadı. Buna başka bir çözüm buldular. Yine gidiyoruz iki bin sekiz yılına. iki bin sekiz yılında bir tane kim olduğu belli olmayan ismi Satoshi Nakamoto isminde birisi çıktı. Bu bir kişi midir, nerelidir, bir kurum mudur belli değil. Bu kripto paranın ilk örneği olan Bitcoin'i yarattı. Bitcoin iki bin dokuz yılında piyasaya çıktı. Bitcoin'e ilk alışveriş ya iki bin dokuz ya da iki bin on yılında oldu. Yapılan ilk alışverişte on bin Bitcoin verdiğinizde ancak bir pizza alabiliyordunuz. Fakat şimdi Bitcoin'in geldiği noktaya bakın. En son kontrol etmedim. Bir Bitcoin elli beş bin dolar civarında. Bakın nereden nereye bir pizza alırken elli beş bin dolarlık bir artış var. Bu nasıl oldu? Bu şöyle oldu. Yine bir örnekle e, anlatmaya çalışayım. E, bu senenin başında ünlü yatırımcı Tesla'nın kurucusu Elon Musk dedi ki bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin satın aldım. Birdenbire Bitcoin fırladı ve Elon Musk bu operasyondan bir milyar dolar para kazandı. Şimdi bu tür heveslendirici olaylar insanları Bitcoin piyasasına ya da kripto piyasa, para piyasasına yönlendirdi. Bitcoin çıktığında bir tane kripto para vardı. Günümüzde dokuz binin üzerinde kripto para var. İnsanlar bu piyasaya hücum etmiş durumda. Bu piyasaya hücum ettiğinizde ne yapıyorsunuz? Birikimlerinizi E, tasarruflarınızı götürüp kripto paralara yatırıyorsunuz. Kripto paranın özelliği ne? Diyor ki devletin kontrolünde olmayacak bu ve bir yerden bir yere çok kolay para transfer edebileceksiniz. Siz buradan sisteme T L'ye yatırıyorsunuz, basıyorsunuz düğmeye, uluslararası piyasalara paranız gidiyor. Ama perde arkasında bu para dönüyor. Dolara çevrilerek parayı e, toplayan belli merkezler var. Oraya ulaşıyor. Yani siz Türkiye'deki sistemdeki parayı, yatırımlarınızı kripto paraya yaptığınız için yurt dışına bir düğmeye basarak devletin kontrolü dışında transfer etmiş oluyorsunuz. Şimdi saadet e, zinciri ya da e, literatürdeki ismiyle Ponzi oyunu diye denen bir şey var. Bu Ponzi oyununu biz yakın zamanda gördük. Nerede gördük? Çiftlik Bank'ta. Bir tane tosuncuk çıktı. Dedi ki bir tane çiftlik kurdum. Burada çok önemli, çok büyük bir yatırım var. İnanılmaz kar getirecek dedi. İnsanlar paralarını oraya yatırdılar. İlk yatıranlara kar payı nasıl dağıtıldı? Sonradan para yatıranların parasıyla. E ortada bir yatırım yok. Ortada karlı bir iş yok. Dolayısıyla sisteme giren sayısı azaldığında kar payı dağıtma işlemi de mümkün olmadığı için otomatikman şey çöktü. Sistem çöktü. Bizim Tosuncuk da elindeki paraları alarak yurt dışına gitti. Ne oldu? On binlerce insan parasını kaybetmiş oldu. İşte bu e, kripto paralar da ilk çıktığında önemli ekonomi profesörleri dedi ki bu bir Ponzi oyunudur. Bu bir saadet zinciridir. İnsanların katılımı durduğunda bu sistem çöker. Paralar bir yerde toplanır. O paraları toplayan adam kaybolur gider. Siz de e, elinizdeki e, sıfır birle yani bir bitcoin'le kalırsınız. Bir bitcoin altmış bin dolarken elli dört bin elli beş bin dolarken e, size bir bitcoin olarak e, şey düzeltiyorum bir dolar olarak iade edebilirler. E ne oldu? iki bin on dört yılında hemen e, Dünya Bankası'ndan yetkililer toplandı. İsviçre'de önemli bir komisyon oluşturuldu. Acaba kripto paralar, Bitcoin, saadet zinciri ya da Ponzi oyununun bir parçası mıdır diye inceleme yaptılar. Hayır öyle değil dediler. E, Dünya Bankası kimin kontrolünde? E, İngiltere, şey düzeltiyorum. İsviçre'deki bankalar kimin kontrolünde? Dolayısıyla bu olay, bu rapor yayınlandıktan sonra hızla kripto para piyasası yükselmeye başladı. E, Sadece Bitcoin'den örnek vereyim. iki bin on üç yılında Bitcoin'in piyasadaki değeri bir nokta iki milyar dolar civarındaydı. Şimdi bütün kripto paraların değeri iki trilyon dolar civarına çıkmış durumda. Şimdi nasıl oluyor? Öyle bir e, heveslendirdiler ki insanları, Basın, siz paranızı, yatırımlarınızı, emeğinizi, tasarruflarınızı kripto para piyasasına koyduğunuzda aslında Amerikan Merkez Bankası'nın bastığı, yani bu ailelerin bastığı yirmi trilyon dolar kripto para üzerinden hop sistemden geri çekiliyor. Böylece doların dünya rezerv para birimi olma e, e, gücünü korumuş oluyorlar. Peki bunu ne karşılığında yapıyorlar? Örneğin siz paranızı bir bankaya yatırsaydınız e, faiz olarak aynı miktarda biraz da kar ederek geri almak isterdiniz. Siz Bitcoin piyasasına ya da kripto para piyasasına yatırdığınız paranızı herkes aynı anda parasını çekmek istese belki diyecekler ki aa işte bakın Çin'de elektrik kesildi, birdenbire yüzde on düşmüştü. Diyecekler ki aa kriz oldu. Bu e, piyasadaki Bitcoin'in yahut da kripto paranın değeri arz talebe göre değişiyor. Şu an çok fazla az arz var piyasada. E talep de yok. E, sizin kripto paranızın değeri düştü bir dolara, size bir dolar olarak iade ederler. Peki e, bu piyasa şişti. İnanılmaz yaklaşık iki trilyon dolar piyasadan para çekti. Bu paralarla ne yaptılar? Bakıyorsunuz Tesla kuruldu. Bakıyorsunuz SpaceX kuruldu. Bakıyorsunuz Arjantin'de inanılmaz topraklar, milyonlarca dönüm topraklar satın alınıyor. Bakıyorsunuz piyasadan altın çekiliyor. Sizin tasarruflarınızla bunlar reel sektöre yatırım yaparken siz de paranızı park edecek güvenli bir liman buldum diyerek hiçbir devlet kontrolü olmayan, kimin ürettiği belli olmayan, aslında üreten de belli, Massachusetts Institute Technology Institute denen M I T. Çoğunu üreten Amerika merkezli bu üniversite. Ve perde arkasında işte e, Satoshi diye adamlar falan var. Kim olduğu belli değil. Aslında belli. Yani e, bu parayı üretenler de belli. Birazdan söyleyeceğim. Siz paralarınızı oraya veriyorsunuz. Onlar da reel sektöre yatırıyor. Sonra diyecekler ki aa elektrik kesildi, kriz çıktı. Sizin paranız gitti. Böyle olmayabilir. Yaratmaya çalıştıkları şey yeni bir dünya düzeni. Böyle olmasa bile başka bir şey oluyor. Şimdi yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusunun cevabına geliyoruz. Türkiye'de insanlar o kadar fazla bu piyasaya yöneldi ki Türkiye dördüncü sıraya yükseldi. Birinci sırada Nijerya var. Sonra Vietnam geliyor. Ondan sonra Filipinler geliyor. Ondan sonra Türkiye geliyor. İnsanlar küçük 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 birikimlerini buraya koydular. E bu para piyasadan çekildi. Siz paranızı bankaya koysanız veyahut da devlet tahvili alsınız veyahut da borsaya girseniz veyahut da altın alıp yastık altına koysanız o para Türkiye'de kalacaktı. Siz ne yaptınız? Bu parayı dışarıya gönderdiniz. Dolayısıyla Türkiye'deki finans sisteminin dışına çıktı. Ülkeden döviz kaybı demek ciddi bir ekonomik kriz demek.
Sizin paranız bankada olsaydı, borsada olsaydı o para kredi olarak size geri dönecekti. Siz ev, araba alacaktınız ucuz krediyle veyahut da iş adamları yatırım yapacaktı. Fakat bu para sistemden dışarıya çıktığı için ciddi bir kriz oldu. Doları da bir mal gibi düşünün. Piyasadaki fiyatı arz talep dengesine göre değişir. Piyasada dolar yokken talep artınca doların fiyatı yükselmeye başlar. Doların fiyatı yükselirse ne olur? İnsanların alım gücü düşer. İnsanların alım gücü düşünce e, bu sefer politik fatura, siyasi fatura yöneticilere, siyasi iktidara kesilir. Siyasi iktidarlar her zaman doların seviyesini, dövizin seviyesini kontrol etmeye çalışırlar. Dövizin seviyesini nasıl kontrol edebilirsiniz? E, piyasa açlığını gidermek için piyasaya döviz vermeniz gerekir. Nereden döviz veriyorsunuz? Merkez Bankası'ndan. İşte siyasi kaygılarla A K P hükümeti de doların ateşini düşürmek maksadıyla sürekli, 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 sürekli piyasaya dolar sürerek Merkez Bankası'nın rezervlerini tüketmiş durumda. Şimdi bu rezervler çok kritik. Allah korusun bir felaket olsa, bir savaşa girsek, bir deprem olsa bize döviz lazım. Merkez Bankası'nda biriken e, döviz satıp karşılığında aldığınız T L'ler, T L'ler bir işe yaramaz. Onları piyasaya sürerseniz enflasyon hiperenflasyona e, çevirir, fırlar gider, paranızın değeri sıfır olur. Siyasi kaygılarla bunlar yapılmamalıydı. Artı ne diyelim, devletin içerisinden bazı tiye olan yandaşlar da devletin yapacağı operasyonları önceden alarak pozisyon tutup buradan çok büyük miktarda para da kazanmışlardır. Bu ayrı bir mesele. Bu yolsuzluğun e, takibi kesinlikle yapılmalı. Ama meselemize geri dönelim. yirmi, yüz yirmi sekiz milyar doları bu ülkedeki insanlar çalmadı. Bu para yurt dışına gitti. Demin anlatmaya çalıştığım mekanizma vasıtasıyla yurt dışına gitti. Devlet sonunda bu mekanizmaya uyandı ve kripto paraların alışverişi, onlar üzerinden Türkiye'de alışveriş yapılmasını kısıtlayan, çeşitli engeller çıkartan bir yasa çıkarttı. Hemen muhalefet ne yaptı? Kripto kararını kime danıştığınızda aldınız? Şimdi Türkiye'de e, ciddi bir ekonomik krize sebep olan bir para kaçışı var. Bu para kaçışını durdurmak için hükümetin gücü kripto paranın kullanımını durdurmaya yetmez. Çünkü dünyada bütün devletler borçlular. Bu kripto parayı yaratanlara borçlular. Dolayısıyla çeşitli siyasi baskılarla devletleri bu kararlardan geri döndürürler. Yani siyasi iktidarları. Siyasi iktidarların buna direnebilmesi için muhalefetin destek olması gerekir. Muhalefetin sadece yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye sorması yetmez. Bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nasıl eridi? Bunu halka anlatması gerekir. Bu halka anlatıldığında küresel baronların oynadığı saadet zinciri oyunundan kurtulma şansımız e, olabilir. Şimdi demiştim ki bu tuzak mekanizma e, nasıl işliyor? E, paramızı kim çaldı? Bu meseleye gelelim.
Şimdi geliyoruz paramızı kim çaldı? The Great Reset, büyük sıfırlama meselesine. Mevcut para dolara dayanan finansal sistem çökmek üzere. Bu sistemde bütün devletler, bütün şirketler, siz biz herkes borçlu. Kime borçluyuz? Parayı yaratanlara borçluyuz. Amerikan dolarını kim yaratıyordu? Fed. Fed'in sahibi kimdi? sekiz tane aile. Bu sistem şu an çöküyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin dedi ki otuz trilyon dolar borcu var. Bu borç ödenemez. Bu borç kime? Bu ailelere. E bütün devletlerin borcu var. Devletler bir gün diyebilir ki ya biz bunu ödeyemiyoruz. Bu borç yükü vatandaşımızın sırtına vergi olarak biniyor. Vatandaş eziliyor, isyan edecek. Ben borcumu ödemiyorum diyebilir. Ya da ne olur? Dünyanın rezerv para birimi dolar ya. Dolar çöktüğü anda da bu ailelerin elindeki birikim kaybolur. Ellerinde sadece altınları kalır, satın aldığı şirketler kalır, satın aldığı topraklar kalır. Ama yirmi sekiz otuz trilyon dolar gibi büyük paralar birden yok olur. Bu aileler devletlere borç veriyorlar ya, bu verdikleri borç karşılığında da dünyayı yönetiyorlar. Bu ailelerin dünyayı yönetme kabiliyetleri ortadan kalkar. Şimdi bu aileler bunu gördükleri için diyorlar ki biz dünyayı parayla yönetiyorduk. Yeni bir para sistemi kuracağız ve dünyayı yeniden biz yönetmeye devam edeceğiz. İşte The Great Reset, büyük sıfırlama dedikleri ve e, blockchain teknolojisi ve kripto paralar bu yeni dünya düzeninin bir parçası. Aileler bugün sistem çökmeden önce e, yeni bir sistem kurma mücadelesi e, veriyorlar. Kuracakları sistemi insanlara pazarlamaları, pazarlamaları gerekir. İnsanların bu sisteme inanması, güvenmesi gerekir. Peki bu iş nasıl yapılabilir? İnsanlara ulaşmanın en önemli yolu neresi? Ee, ana akım medya. Siz ana akım medyada her gün blockchain teknolojisini, her gün kripto parayı konuşursanız bazı akıllı adamlar çıkarlar, derler ki ya bunda bu iş var. Sistem aslında devletlerin içini boşaltarak, devleti de aradan çıkartarak birkaç tane ailenin dünyayı yönettiği bir sisteme doğru evriliyor. Bunu e, yaparken de e, insanların parasını çalıyorlar. İnsanlar parası çalındıkça devletlerin gücü azalıyor ve bu sisteme boyun eğmek zorunda kalıyorlar. Bu bir tuzaktır diyebilir. Dolayısıyla ana akım medyada bunlar çok tartışılmaz. Nerede bunun propagandası yapılıyor? İşte demin biz de konuşuyoruz, şimdi biz de konuşuyoruz. YouTube'da gibi kanallarda. Bazı etki ajanları çıkıyor. Bu YouTube kanalları üzerinden e, blockchain teknolojisini ve kripto parayı insanlara pazarlıyor.
Hangi ülkede e, bu pazarlama iyi yapıldıysa, hangi ülkenin insanları bu konuyu daha az biliyorsa daha çabuk kandırılabiliyorlar. İşte Türkiye bu ülkeler sıralamasında Nijerya, Filipinler, Vietnam'dan sonra dördüncü sırada. Şimdi YouTube'u açın, oraya para yazın. Para yazdıktan sonra bir sürü programlar çıkacak. Oradaki programlarda yan yana oturmuş menemen testisi gibi sabahtan akşama kadar sizi blockchain'in mükemmel olduğuna, işte e, paranızın kesinlikle kaybolmayacağına, ileride nüfus kayıtlarından işte e, tapu kayıtlarına kadar her şeyin bu zincir üzerinden e, olacağını ikna etmeye çalışan e, insanlar göreceksiniz. Bu insanların her tipi var. Kimisi İslamcı kesime hitap eder. Ara sıra böyle ayetler falan okur. E, kimisi böyle e, astrologtur. E, gökyüzüne bakar, yıldızlardan böyle e, para tahminleri çıkartır. Kimisi de böyle akıllı uslu profesördür, bu işi çok iyi biliyordur, milyonlarca takipçisi vardır. Size kripto paranın ne kadar iyi olacağını e, söyler. E, yüzde doksan dokuzu batacak ama eninde sonunda bu e, kabul edilecek bir teknoloji der. Bunların hepsi de e, zannedersiniz ki bu küresel balonlarla, baronlarla, e, kapitalist sistemle mücadele ediyorlar. Bu ailelerin kötülüklerini elinden almaya çalışıyorlar. Aslında bu kripto para teknolojisi e, bu devletlerin para basmasına e, karşı e, insanların ürettiği, yarattığı bir sistem. Dolayısıyla para basarak bizi soyuyorlar diye artık soyamayacaklar. E parayı basan aileler belli. E, bakın nakitsiz toplum hareketinin arkasında hangi aileler var? Aynı aileler var. Kripto paranın arkasında da aynı aileler var. Bunlar diyorlar ki biz artık mevcut sistemle soyamıyoruz, yeni bir sisteme geçeceğiz. İşte bu etki ajanları dediğim YouTube'da konuşan insanlar da sizi buna ikna etmeye çalışıyor. Ve bu iknayı yaparken de bu tür ailelere düşmanlık yapıyorlar ama perde arkasından diyorlar ki ben de Bitcoin alıyorum, ben de kripto para piyasasına giriyorum. İşte bu adamlar bizim yüz yirmi sekiz milyar dolarımızın çalınmasına sebep olan insanlardır. Şöyle bitirelim. Elinizde ne kadar kripto para varsa satın. O YouTube'da <laughs> konuşan insanlar var ya, yine onların deyişiyle bitireyim. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sağlıcakla mutlu kalın.